Kardeşim sen hani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'yi evden alacaktın. Ama kardeşim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti okula gitmedi ki. Lan nasıl olur o nerede, tamam o nanayı yedi. Baba merhaba. Merhaba oğlum oğlum hem sen neden okula gitmedin? E A Y baba, oğlum ne oldu? Baba bak uzun hikayeyi kısaca anlatacağım. Tamam oğlum ne oldu anlat hadi. Baba şimdi okuldaki çocuklar dövdü, sonra yetmezmiş gibi Yunanistan'ı çağırdılar ve benim canım o yüzden acıyor. Aaaa. Lan şimdi bu nereden çıktı? Baskın. Lan bu nereden çıktı Allah Allah. İmdat dönüşüyorum. Yunanistan burada. Ya abi şeyi. Bir daha Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ye saldırmak ve sana acımak yok lan, hadi sıkıyorsa al denizde de yüz. Kaç. Kaçtı enayi.